Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya Allah'ım. Yavuz Selim Kuş. Oğlum bak. İlla da ya benim izleyicilerde mi ifşa olayım? Ne yapayım? Ya sadece böyle yapmışsın. Şey yapıyorsun. Oğlum bak, ben bilgisayarda oynadığım için tabii ki yapamıyorum. Normal bir şey. Ama normal bir şey. Yani garip olan taraf ise ben edit yapamıyorum tabii. Şurada yüzünü göstermiş ama ben hiçbir şey yapmıyorum. Ha, ha işte. Oğlum bak. Video, video yapıyor, üç beğeni alıyor.
Arkadaşımız
Benden fazla. beş yorum alıyor.
yorumlarda demiş ki abi içi creeper dolu bir havuza atla. Eşit beğeni ve eşit. Arkadaşımız yorumlarda demiş ki abi içi creeper dolu bir eşit.
Aynı video. Ama yüz yirmi dört beğeni, yüz yirmi dört yorum. Oğlum bu ne ya? Bir şey yok ki. Oğlum bak, ben o kadar o kadar sizin için video çek. Bu sadece böyle kamerayı açsın, böyle video çeksin. Benden fazla beğeni alsın, yorum alsın. Yok abi. Adamın abonesine bak ya. Ben daha ka- kanalı yeni açmışım. Adam iki bin yirmi üçte açmış. Normalde benim de iki bin yirmi şey Şubat ayında açtığım bir tane kanalım var. dört altı Şubat'a özel bir kanal açmıştım, deprem özel. Yani onu da biliyorsunuzdur. Hemen göstereyim. Bu Melih T V kanalı var ya. İşte o benim. Benim o. O benim. Şu anda izlediğiniz, o izlediğiniz kişi benim. Oğlum kanalım nerede? Allah Allah. Siz bu ara bu aralar hep sürekli garip şeyler. Allah'ım, ha bunlara bak.
Oğlum bak kaç abonem var bilen vardır benim abone, abonelerimi. Melih F K göstereceğim onu da. Ah. Şimdi ben ne diyeyim? Kanalı çökerttiniz oğlum. Bir dakika. İsmi böyle. Ah. Bak. Kanalım böyle. iki ay önce atmış. Tamam. Güzel. Güzel izleyiş aldım. Ben bir tane bile almadım. Bir yorum aldım sadece. Yani siz neyin peşindesiniz? Neyin neyin? Anlamak istiyorum. Neyin peşindesiniz? Benden ben beni gıcık gıcık yapmak mı istiyorsunuz? Bak mesela o kadar şuradaki detayı anladınız siz. Ah. beş elli dokuz. Aa bak bir de sadece bu bunlar izleniyor. Bir de bu. Bütün o gibi tuvalet videoları. Bak elli iki. Ya şunu şunu oynadım. Şu Rocket League'i oynadım ya. Oynamaz olayım ya. Oğlum beş görüntüleme ne? Şimdi size Melih F K'yi göstereyim. Hesabı kurtarmaya çalıştım ama kurtaramadım. Bu ben miydim lan? Heh, bu benim. üç görüntüleme, yirmi iki görüntüleme. Eğer Roblox açılırsa çekmeye devam edeceğim. Bak kırk beş yirmi iki üç. Yani ben ne diyeyim artık? Ya ben diyecek bir şeyim yok. O kadar o kadar video çekiyorum. Birini bile beğenmiyorsunuz. Allah. He, bu ara maymun çiçeği adlı bir hastalık var. Onu da söyleyeyim ben.
Hatta ben size söyleyeyim. Bir tane daha var. Bedran yaz. Tamam. Bir dakika. Yani o kadar abonesi olması olduğuna göre burada çıkmıyor. Bir şans yok. Allah. He bak bu da. Bu da akılsız. Bak Can Demir abi sana demiyorum. Bu. Bu adam kendisini ne yaptıysa artık beyni mi yok. Akıl hastası mı belli değil. Yani o kadar kötü. Kanalımı batırmışsınız oğlum. Oğlum bak. Bir dakika. Ronaldo. Git.
Kardeşin hangi arabayı almak isterdin? Unutma ki kardeşi en iyisini hak ediyor. Hakan Çalhanoğlu burada.
Otlular her yerde. Şimdi eller havaya. Yani diye size diyemiyorum. Oğlum bak. Güzel edit yapmış ama yüz yirmi bir bin, yüz yirmi bir beğeni, dört beğeni, dört yorum.
Pide kalmadı. E, bir
Mutsuz anlar başlangıcı teneke kahverengi çekmeye yerden pazartesi sabah. Saat dokuz.
Ben de mi yapıyorum ya?
Efsanevi çıkana kadar kutu açtım.
Bir dakika durduralım. Şöyle yazsam ne olacak? Bak buraya geliyoruz. Ah! Oğlum bu akım yeter. Ha bak bu da yapmış. Üç gün önce. Bak şimdi. Buraya bakıyorum. Kaç kaç like? Aa, buna bir şey demem. Buna da. Benim amacım ben ya bu akımları durdurmak. Yani aslında Z kuşağı diye bir şey yok. Kuşak nereden geliyor? Ha, baba. Ronaldo. Ronaldo Rush. Paris Muş. En iyi arkadaşlar. O Icardi'ci.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya. Bro mikrofonu pass bir de ses ver. Aksın sokaklar.
Ben yenersen bana e, e, şey al. E,
Ben bir şey demiyorum ya. Videoyu da burada bitiriyorum. Vallahi yazıklar olsun. Hadi görüşmek üzere. Hadi yine kurtulduk.